Dağın uykusuna, kuşun gözüne, sabahın sesine taşıdım seni. Kerem'in yaralı ince dizine, ırmağın yasına taşıdım seni. Canın içinden canımı duyan, canımın içine taşıdım seni. Elma kabuğunda, nar tanesinde gizlenen mermere taşıdım seni. Gecenin ördüğü gün kafesinde dolaşan kedere taşıdım seni. Canın içinden canımı duyan, canımın içine taşıdım seni. Arının yazına, kışın otuna, yaprağın gözüne taşıdım seni. Yürekten yüreğe mekik dokuyan, sevginin göçüne taşıdım seni. Canın içinden canımı duyan, canımın içine taşıdım seni.